Bugün sizlerle Konya Selçuklu B sınıfı sınav güzergahını çekeceğiz. Son güncel videodur. sıfır beş sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinde çekildi. Araca ilk bindiğinde yapacağınız işlem koltuk kemer ve ayna ayarıdır. Kendi koltuğu kendi ayarınıza göre, debriyaja rahat basacağınız bir konuma göre ayarlıyorsunuz. Kollarınızı uzattığınızda bilekleriniz direksiyonun üzerine düşüyor. Düşmüyorsa eğer koltuk sırt ayarını ona göre yapıyorsunuz. Doğru bir koltukla güvenli sürüşü sağlayabilirsiniz. Eğer koltuk ayarınız doğru olmazsa sürüşünüz güvenli olmaz. Koltuk kemer ayarımdan sonra aynalarımı ayarladım. Ardından aracımı çalıştırdım. üç ayarda burada yapıyoruz. Üçleri kafanıza kodlarsanız yapacaklarınızı unutmazsınız. Araca ilk bindiğinizde üç kontrol var. E, koltuk ayarı, kemer ve aynalar. Aracı çalıştırdıktan sonra tekrar bir üç ayar var. Birinci vites, sol sinyal ve el freni. El freni indirmeden önce ayak frenine basıyoruz. Çünkü bu yeni güzergah, yani B sınıfı güzergahımız rampa. Rampa kalkışı için ayağım frendeyken önce debriyajı kaldırıyorum. Aracı titreme noktasına kadar getirdim, kavrama noktasına. Gözüm aynada, sol aynayı kontrol edip müsaitse önce sağ şeride çıkıp yolun kesik çizgilerine dikkat ederek, arka müsaitliğe dikkat ederek orta şeride atlayacağım. Düz çizgide sollama yapamam. Tekrar sol sinyalimi verdim. Ayna kontrolümü sağlayıp orta şeride geçiyorum. Buranın hız sınırı elli beş arkadaşlar. Üçüncü vitese attığınız zaman gazı kontrolde tutun. Çünkü vitesi üçe yükselttiğinizde motor rahatlayacağı için gaza dokunduğunuzda çok hızlı ilerler. Buna dikkat ediyoruz. Üç şeritli yollarda sağa sola dönmeyecek, düz gideceksem orta şerit benim için en ideali. Selçuklu güzergahının en zor yeri parklar değil, adalar arkadaşlar. O yüzden adaları çözün. Ada levhasını gördüğünüzde size sinyali hatırlatsın. Buradan sola döneceğim. Sol sinyali veriyorum. İlk adadan sola dönüyoruz. Ben üçüncü vitesteyim. Hızımı düşüreceğim için yirmi beş otuz bandına düşüreceğim için vitesimi ikiye aldım. Debriyajımı bırakmadan önce solu kontrol ettim. Gelen olsa ona yol verecektim. Müsait olduğu için debriyajı bıraktım. Soldaki beyaz çizgiye dikkat edip tekrar sağımı kontrol ettim. Sağ sinyalimi verip çıkışımı sağlıyorum. Sağa tekrar baktım. Her bağlantı yollarına bakacaksınız arkadaşlar. İki beyaz çizginin ortası benim evim. Nasıl evden çıkmadan önce aynaya bakıyorsak çizgilerden çıkmadan da mutlaka aynaya bakacağız. Sınavda direksiyon böyle tutulmaz ya da böyle tutulmaz. Sınav değil, günlük hayatta da bakıyorum böyle direksiyon tutanlarımız var. Bu yanlış bir tutuş arkadaşlar. Boşuna dokuz çeyrek kuralı getirilmemiş. Direksiyonu bu şekilde tutacaksınız. Sinyal ve sileceğin burada olma sebebi de budur. Tekrar ada levhamı gördüm. Sol sinyalimi verdim. Eskiden burada sinyal yoktu. Şimdi sinyal istiyorlar. Solumu kontrol ettim, kimse yok. Sola bakarken direksiyonumuz sola kaymasın. Sağ kontrol ettim, kimse yok. Sağ sinyalimle sağdaki beyaz çizginin yanından çıkıyorum. Burada direkt çıkmaya kalkarsanız sola doğru alır sizi.
Sağ tarafta park alanlarım var. Parklara girerken kesik çizgiden girmeye dikkat edeceğim. Sağ sinyalimi verdim. Hızımı ona göre ayarlayıp kesik çizgilerden içeri giriyorum. Arkadaşlar baştan sona kadar paralel park alanı istediğiniz yere yapabilirsiniz. Komisyon size şuraya yapın demez. Park alanına yaklaşırken direkt ilk gördüğünüz yere park etmeyin. Bir ileriye gideceğim. Aynam ve dubalar arasından bir kişi geçecek mesafeyi bırakıp gireceğim boşluğu geçtikten sonraki dubanın beyaz kısmını arka camın köşesine ayarlıyorum. Sağ sinyalim açık. Gireceğim yöne direksiyonu tam çeviriyorum. Bakın hiç ezber yapmıyorum. Ne tarafa gireceksem direksiyonu o yöne çevirdim. Burada en önemli detay, mutlaka sağ aynanızı lastiği görecek şekilde yere indirin. Neden? Aksi halde eğer sağ arka tekeriniz kaldırıma vurursa değdiğini görmezsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, park yerine konumlandım. Doğru yere dubamı ayarladığımdan eminim. Sağ aynamı yere indirdim. Vitesimi geri aldım. Direksiyonumu tam sağ yaptım ve sağ sinyalimi verdim. Şimdi sol aynadan önce freni bıraktım. Geri kaçmasını istiyorum çünkü aracımın. Sonra yarım debriyajla sol dikiz aynasından arkadaki üç dubanın tamamını görene kadar geleceğim. Yanlış dubaları görmeyin. Tam sizin park yerinizin arkasındaki yan yana üç dubayı görüyorsunuz. Gördüğüm anda durdum. Direksiyonumu bir buçuk tur yapıyorum. Bir buçuk tur demek airbag iki kere size bakacak. Bir kere baktı, bu yarım tur oluyor. Bu da bir tur oluyor. İkinci kez baktı. Sağdaki arka köşeye ayarladığım dubayı sağ dikiz aynamın arkasına aldığım anda duruyorum. Ardından direksiyonumu tam sol yapıp sağ aynaya bakarak geliyorum. Eğer sağ lastiğim kaldırıma yakın olursa burada hamlemi kullanacağım arkadaşlar. Arka kaldırımı kurtardığımdan eminim. Geri gelirken orta dikiz aynasından arkadaki dubanın kırmızısını bitirip beyazın da yarısına kadar gelip duruyorum. Çok gitmeyeceğim. Kaldırıma dokunabilirim. En son direksiyonumu bir buçuk tur yaptım. Komisyona parkım bitti dedim. Buradaki amacım sağ ön ve arka tekerin ikisinin de sarıya değmesi. Parkın bittiğinden eminim. Komisyonlara söyledim. Şimdi çıkış yapacağım. Sol sinyalimi verdim. Direksiyonu tam sol yaptım. Vitesimi bire aldım. Omuz üstü bakışımı da atıp, çünkü ayna size direkt arkayı gösterir. Sağ dikiz aynamı gireceğim yerdeki bu ilk dubaya hizaladığım yere ayarlıyorum. Şu duba çok önemli arkadaşlar. Bunun yerini öğrenin. Burada durdum. Burada komisyonu ve hocamı alıyorum. Burada çıkışımı sağladım. Aynamı tekrar omuz üstü bakışıyla da kontrol ettim. Arkadaşlar rampa kalkışı olduğu için araçta, rampa destekli olduğu için kavramayı bulduğunuzda üç beş saniye bekleyin. Araç ilk etapta gitmez. Aracın bağırdı, vitesi ikiye almamı istedi. Debriyajı bir anda bırakmayacaksınız. Sinyalimi kapattım.
Burada girişinizi L park için direkt içeriden de yapabilirsiniz. Boşsa, ama ben size zoru göstereceğim. En zoru aradan girmektir. Alan çok dar. Sağ sinyalimi veriyorum. Burası L park. İstediğiniz yere yapabilirsiniz. Hocanız zaten yerini söyler. Bakın şu aradan gireceğim. Debriyaj frenle hızımı on iki on üç bandına düşürdüm. Bir ön boş olduğu için bir onun önü tercih edeceğim. Yarım debriyajda şu an ayağım. Yani debriyajı sert çekiverirsem hızlı gider. Burada dubalara diğer park yerine göre bir tık daha yakın oluyorum. Ortadaki dubayı tutacak kolun ortasına hizalıyorum. Sağ sinyalimi verdim. Vitesimi geriye aldım. Direksiyonumu gireceğim yöne tam çevirdim. Sağ aynam yerde. Arkadaşlar ayna çok önemli. Benim sağ dubayı kurtarıp kurtarmadığımı görecek. Burada geri geri kaçmak istediğim için önce freni bırakıyorum. Sağ aynamı kontrol ediyorum. Bakın sağ dubayı kurtarıyor. Eğer burayı kurtarmasa direksiyonumu diğer tarafa açar. Kurtardı. Şimdi ön dubalarıma bakıyorum eğilip. Burayı da kurtardı. Sol duba ve sol aynam hizalandığı anda duracağım. Bu da aracın tam karşıyı göstermesi demektir. Burada durdum. Direksiyonu bir buçuk tur yapıyorum. Airbag iki kez bana baktı. İçeri girmeye devam ediyorum. Aracımı yerleştireceğim. İkinci duba omuz hizama geldiğinde duruyorum. Komisyona burada parkım bitti dedim. Çıkacağım. Vitesimi bire aldım. Sağ sinyalimi verdim. L parkta çıkışta şuna dikkat edin. Sağ aynanızı sağdaki ilk değil ikinci dubaya hizaladığınız zaman çok rahat şekilde çıkışınızı sağlarsınız arkadaşlar. Ön dubalara dokunmaz. Ama dokunacağını hissediyorsanız hamlelerinizi yapın. L parkta vitesi geriye aldığınız anda parkınız başlar. Ama çıkış hamleniz sınırsız. Bakın sağa kurtardım. Önlere de dikkat ediyorum. Diyelim ki kurtarmadı. Aslında kurtarıyor ama ben hamle yapmak istedim. Vitesimi geri aldım. Direksiyonumu tam sol yapıp biraz geri geliyorum. Bakın iki parkta da bu hamlenizi yapabilirsiniz. Tekrar vitesi bire aldım. Tam sağına çıkış yapıyorum. Yani tam tersi kuralı geçerli. Bu dubaları yanımda gördüm. Tabii çıkarken sağ aynayı yine unutmayacağım. Sol sinyalimi verdim. Bir buçuk tur aldım. Omuz üstü bakışımı attım. Komisyonları ve hocamı burada alıyorum. Şu aradan çıkarken debriyajı bir ezin arkadaşlar. Burada debriyajı bırakıverdiniz mi ya kaldırıma gidiyor ya dubaların üzerine gidiyor. Bu şekilde çıkışımı sağlıyorum. Çıkışımı sağlıyorum arkadaşlar. Sinyalim kapandığı için tekrar açtım. Burası L park, bizim alanımız. En sondakiler dört metre yukarı büyük araçlar için. Daha e, geniş S U V ve sedan araçlar için. Yani hocalarınız size uyarır zaten. Bizim park yerlerimiz buraya parka kadar geliyoruz. Mutlaka burada sol sinyalim açık kalacak. Solu kontrol ediyorum omuz üstü bakışı, bakışla. Arkadaşlar burada en çok yaptığınız hata, direksiyonu bir anda kırıyorsunuz, kırmayacağız. Bakın normalde düz çizgide geçiş yapmak yasaktır ama burada istisna. Bir anda kırmak hakimiyeti kaybettirir, arkadakileri etkiler. Burada düz çizgide geçebiliriz. U dönüşünün kuralı, hızım yirminin altına düştü. Yola bakarak bakın direksiyonu yavaş yavaş çeviriyorum. Şimdi elimin altına direksiyon kayıyor, bir anda çevirmedim sağ. Karşıyı gösterdiğinde sağ şeride çıkarttığında durdum.
Ekranda dijital göstergemizi açmak adına böyle hızımı görmek istiyorsam şu düğmeden basarak bizim Clio'da bu şekilde ayarladım. Kaç kilometre hızla gittiğimi burada görürsem daha rahat ederim. Vitesimi üçe atabilirim. Yeter ki elli beşi geçmeyeyim. Buranın hız sınırı elli, tolerans da elli beş. üçe attığınızda dediğim gibi dikkat edin gaz ayarınıza. Çok çabuk elli beşi geçebilir. yirmi beş metre geri alanına geldik. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Gazı bıraktık. Tatlı frenlerken debriyaja sonuna kadar bastım. Küçük küçük frenle bir dubadan bir diğerine geleceğim. Arkadaşlar ilk gördüğünüz park yerinde, ilk gördüğünüz yirmi beş metre geride durmayın. Bakın aracımı salabildiğim kadar salıyorum. Neden? Ben ne kadar ortalı durursam o kadar rahat gelirim. Öncelikle duruşumu sağladım dubanın yanında. Bu arada vitesimi geri alıyorum. Sağdaki kaldırıma mesafeme, solda da sarı çizgiye mesafeme baktım. İyi ise mesafem düz bir şekilde geleceğim. Burada parkta aynamı yere indirmiştim. Orada unuttum. Komisyon size bir şey demez. yirmi beş metre geride aynaya bakınca fark ettim. Hemen düzeltiyorum. Burası rampa. Önce debriyajı gevşettim. Şimdi frenimi bırakıyorum. Duruşta sağ sinyal vererek durmak zorundayım ama gelirken sinyal zorunlu değil. Ben yine de kontrol ettim sinyali. Sol dikiz aynamdan beyaz çizgiyi takip edip sağdan da bakıyorum kaldırma mesafemi. Eğer sağa yakın olduğumu hissediyorsam hafif sola çevirip geri aynı açıda tekrar sağa çevirmem lazım. Buna alma verme dengesi diyoruz. Sola çevirip bırakırsam, gitmeye devam edersem şeritten çıkarım. İkinci dubayı da omuz hizama aldım. Bu tekrar bir diğer dubayı. Burada parkım bitti. Vitesimi bire alıp sol sinyalimi veriyorum. Debriyajı yarıdayken hafif gaz verip debriyajın en sonunu yavaşça bırakıyorum. Eğer bu şekilde kalkış sağlarsanız aracınız ne stop eder ne de tekler. Aracım bağırdı, gazı bıraktım, debriyaj fren. Sinyalinizi burada kapatabilirsiniz çünkü tekrar açacağız. Ada levhası yerleri sizin sinyal yeriniz. Adayı gördüm, sol sinyalim açık. Güzergahtaki bir yer hariç bütün adalarda önce sol sonra sağ sinyal veriyoruz. Arkadaşlar bu adada en çok dikkatimi çeken, sola bakarken sola doğru yanaşıyorsunuz. Bakın sağa yanaştım, sola baktım. Ben geçtim zaten. Şimdi sağa bakıyorum ama sağdaki beyaza yakınım. Sağ sinyalimi de verdim. Burada iki beyaz çizginin ortasına oturuyorum. Bu en kenar size şerit gibi geliyor. Şerit değil arkadaşlar. Burası iki şerit. Ben sağ şeride oturmuş oldum. Sinyalimi kapattım. Tekrar vitesimi üçümü ben alıyorum burada. Almak zorunda değilsiniz. iki ile gidebilirsiniz ama düz yerlerde vitesi üçe alıp hem zaman kazanmanız hem de komisyona vitesi üçe atabildiğinizi göstermeniz lazım. iki ile bütün parkuru bağırarak, aracı bağırtarak bitiremezsiniz. Ada levhası neydi? Sinyal yerlerim. Önce sol sinyalimi verdim. Hızımı düşürüyorum frenle. Ben adalara üçüncü viteste girmek istemiyorum. Vitesimi ikiye çektim. Sola bakış attım. Gelen olsaydı debriyaj frenle duracaktım. Gelen yok. Sağa yakın bir şekilde sağ sinyalimi verdim. Yol hakkı bana geçti. Yine de kontrolümü sağladım. Sağdaki beyaza bakarak sağdan çıkıyorum.
Bu sağ çıkışlarda sağdaki beyaza bakma sebebiniz e, direksiyonunuz sağ konumlanarak gelsin diye. Aracım bağırdı. Vites yükseltmemi istedi. üçe aldım. Buranın hız sınırının elli olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar güzergahta bazı noktalarda okul geçidi yerlerimiz var. Oralarda hızınızı mutlaka yazan rakama düşüreceksiniz. Ani fren alanımız burada başlıyor. Hızınızı otuza ayarlayacaksınız. Komisyon size dur dediğinde orta dikiz aynasına mutlaka bakıp kontrol edip duracaksınız. Ben hızımı otuza ayarladım. Mesela komisyon bana dedi ki önümüze kedi çıktı ya da duralım dedi. Arkada bir araba var, durmadım. Dedim ki hocam arkadaki araba geçsin öyle durayım. Bir arabanın daha geldiğini görünce dörtlümü yaktım, onu uyardım. Şimdi sert bir şekilde duruyorum. Ben çok sert yapmayacağım bu duruşu. Evet, çünkü arkadaki araç hala gelmeye devam ediyor beni fark etmediği için. Şimdi çıkacağım. Sizin sınavda dörtlü yakmanıza gerek yok ama mutlaka buraya bakın arkadaşlar. Komisyon kontrol eder ama sizin de kontrol etmenizi ister. Sol sinyalimi verdim. Vitesi bire aldım. Düz devam ediyorum. Sol sinyali vermek sola geçeceğiniz anlamına gelmiyor. Arkadaki trafiği uyarıyorsunuz ben yürüyorum diye. Vitesimi ikiye aldım. Buranın hız sınırı elli. Toleransla elli beşe kadar çıkabiliriz. elli beşi geçmeyeceksiniz. Sağdaki araç benim şeridime taşmış. Ben onu geçerken lastiğim sol çizgiyi, ortadaki şerit çizgisini geçeceği için önce sola geçiyorum. Bu aracı solladığımdan emin olup sağdaki diğer aracı da geçtiğimden emin olduktan sonra tekrar sağ sinyali verip sağ aynamda geçtiğim aracı tam boy görüyorum. Tekrar sağa öne gelebilirim. Sinyalimi kapattım. Ada levhası benim sinyaller için ipucumdu. Tekrar sağ sinyalimi verdim. Gazı bırakıyorum. Adalara gaz vererek girmeyeceğiz arkadaşlar. Mutlaka hızınızı yirmi beş otuz bandına düşürüyorsunuz. Hızımı düşürdüm. Vitesimi de düşürmek istiyorum kendimi güvene almak için. Solumu kontrol ettim. Müsait. Sağa bakıp sağdaki beyaz çizginin yanından çıkış sağlıyorum. Eğer müsaitse hafif gaza dokunun. Yavaş yavaş çıkmayın. Adaya giriş yavaş. Girerken o yüzden gazı bıraktım, vites düşürdüm. Ama çıkış seri olacak. Sizinle bir de sollama yapalım. Burada hız limiti altmışa çıktı. Sınavda sollama yapmanız yasak değil. Kimseyi tehlikeye atmadığınız sürece, hız limitini aşmadığınız sürece sollama yapabilirsiniz. Şu an altmış iki ile gidiyorum. Çok basmayacağım. Bu aracı solladığımdan eminim. Sağ sinyali verdim. Sağ aynama bakış attım. Tam boy aynamda gördüm. Tekrar kesik çizgide geliyorum. Arkadaşlar çoğu hocamız burada da soldan geçiriyor. Ben sağdan geçilmesinden yanayım. Ada levhasını gördüm. Sol sinyali verdim. Sağ şeritteyim. Hızımı yirminin altına düşürüyorum çünkü kasis var. Hızımı yirminin altına düşüreceğim için vitesimi de ikiye almam gerekiyor. Solu kontrol ediyorum. Kimse yok. Debriyajı sona doğru çekerken hafif gaz verdim. Burada dikkat edeceğiniz husus şu. Sağ aynayı çok güzel kontrol etmelisiniz. Yanınızdan direkt karşıya gitmek isteyen olabilir.
Tekrar sağ sinyalimi verdim. Sağ yollara baktım. Çıkış yapıyorum. Geçen bir tane erkek öğrencimiz burada sağ yolu, sağdaki bağlanan yolu kontrol etmedi diye komisyon indirdi, bilginiz olsun. Mutlaka bu adalarda bağlanan yollara bir kafanızı çevirip bakın. Komisyon görmek istiyor. Sizin yolu hakim olduğunuzu görmek istiyor. Aracım bağırdı. Buranın hız limiti altmış. Toleransla altmış altıya çıkabileceğim için vitesi üçe attım. Arkadaşlar sollama yapacağınızda yerdeki çizginin kesik olduğundan emin olun. Çok virajlarda sollamaya girmemeye çalışın. Çünkü sizi nasıl bir tehlike bekliyor bilmiyorsunuz. Sol sinyali verdim. Ayna kontrolümü sağladım. Bakın sola geçiş bu şekilde yapılır. Böyle değil. Hafif direksiyonunuzu sola meyillediğinizde biraz sabırlı olacağız. O bizi sol şeride alacak. Sinyalimiz açık kalıyor. Bu arada videoda e, sürenin ne kadar tuttuğunu da görmüş olacağız. Yani otuz beş dakikanız var. Toplam kırk dakika, beş dakika tanıtımla geçecek. otuz beş dakikada sürüş bitecek. Bakalım bizim sürüşümüz kaç dakikada bitmiş olacak. Işıkları gördüm, debriyaj frenleyerek yaya geçidindeki ilk düz çizgiyi görmediğim noktada duracağım. Oraya kadar gidebilirim. Durdum. Ben burada karşıdakiler geçtikten sonra bana yeşil yanacağını biliyorum. O yüzden vitesimi boşa aldım. Emin oldum. Debriyajı bir salıyorum. Ayağımı bir rahatlatıyorum. Hatta ayağım ağrıdıysa bileğim şöyle ayağımı biraz oynattırıyorum. Hareket ettiriyorum. Freni bırakmadım ama. Çünkü burası rampa olabilir. Benim vitesi boşa almam sadece debriyajı bırakabileceğim anlamına geliyor. Karşıdakiler geçtiği için hazırlık yapacağım. Vitesimi bire aldım. Hazırlıktan kastım debriyajı yavaş yavaş gevşetip aracı titreme noktasına getiriyorum. Böyle hazır beklerseniz sınavda ışık yeşile yandığı zaman heyecanlanmazsınız. Türk Telekom Lisesi karşımız. Buradan U dönüşü yapacağız. U dönüşü kuralı, hızımız mutlaka yirminin altında olacak yeşil bile yansa. Levha omuz hizamı gidene kadar direksiyonumu oynamadım. Geçtikten sonra tam sola çevirdim. Bakın hafif ayağım gazda. Şimdi elimin altında direksiyonun kaymasını bekledim ve topladım. Araç vardı, ikiye alıyorum. Sol sinyalimi verdim. Solumu kontrol ettim. Sollamaya çıktım. Asla sol kontrol etmeden sollamaya çıkmayın arkadaşlar. Gerekirse dolmuşun arkasında debriyaj frenle durun. Soldan gelen varsa ama sakın atlamayın. Bu çok yapılıyor. Tekrar sağ sinyalle sağ geçişimi yaptım. Çünkü sağda yirmi beş e, rampa kalkışı alanıma geliyorum. Sağda eğimli yolda kalkış alanı başlangıcı yazısını geçtikten sonra burada duracağım nokta, yaya geçidini kapatmayacağım. Burada giriş yolunu kapatmayacağım. Kaldırıma da dikkat edip debriyaja basıp küçük küçük frenle duruyorum. Burada yanaşırken kaldırıma dokunmamaya dikkat edin. Çok yolun dışında da kalmayın. Vitesimi bire alıyorum. Sol sinyalimi veriyorum. Eskiden burada otuz saniye bekliyorduk. Şimdi beklememize gerek yok. Arkadaşlar Öğrencilerin en büyük sorunlarından bir tanesi şu. Hocam eğitimlerde rampa kalkışını stop ettirmedim ama sınavda ettirdim. Araçta komisyonların olması bunu etkiliyor mudur dediler. Evet, arabada arkada bir basınç olduğu için etkiliyor olabilir. Kavramamı buldum. Yapacağım işlem şu. Freni hemen bıraktıktan sonra gazı duyuyorum. Bakın gazın sesini duyarak debriyajı en son bırakıyorum. Komisyon size burada aracı niye bağırttın diyemez. Ayna kontrolümle beraber şeridime de kaydım. Yani rampada kavramayı bulduktan sonra aracınızı biraz bağırtın arkadaşlar. Gaza yüklenin, debriyajı en son bırakın. Ada levhasını gördüm. Ne demiştik? Adalarda bir yer hariç önce sol sinyalimi vereceğim. Şimdi burada düşünüyorum. Bakın düz çizgi başladı. Ben sollamaya çıkmayacağım. Çünkü bu dolmuşun yürüyeceği belli. Yol tıkalı olsa çıkarım. Ama dolmuş yürüyecek. Yolcu indirip bindiriyor. Bakın hiç acele etmedim. Hemen araya girmeye çalışmadım. Arkasında bekledim. Vitesimi bir aldım. Debriyajımı gevşettim. Ayağım hala debriyajdayken hafif gaz veriyorum. Yavaşça bıraktım. Rampadan sonraki ilk ada biraz tehlikeli bir ada. Buraya dikkat edeceğiz. Şu an sıkışık. Vitesimi ikiye almayacağım. Ayağım debriyaj ve frende. Tatlı tatlı frenle hızımı yumuşatıyorum. Eğer soldan gelen varsa ona yol vereceğim. Burada sola bakarken direksiyonunuz sola kaymasın. Hafif sağa meyilliyorum bakın direksiyonumu. Gözüm solda. Evet, yol hakkı onların. Aracı durdurmuyorum ama gaz da vermiyorum. Şimdi müsaitleşti. Sağdaki levhanın yanına doğru gidip burada sağ sinyalimi verip sağ yolumu kontrol edip bakın sağa çıkacağım için sağdaki beyaza bakıyorum. Burada gözlemlediğim eğitimlerde arkadaşlar sola doğru çok kayıyorsunuz. Çünkü sağdaki beyazlara bakmıyorsunuz. Bakın tekrar gazımı bıraktım. Tatlı frenlerken dolmuşun yürümesine müsaade ettim. Ne sert fren yapıp aracımı durdurdum ne de bir anda sola geçtim. Sollama yapabilir miyim? Tabii ki yaparım. Sol sinyalimi verdim. Baktım arkadaki aracı geçebilirim. Aramdaki mesafe güzel. Vitesimi de üçe atıyorum. Buranın hız sınırı hala altmış arkadaşlar. Parkuru karıştırıyorsanız mutlaka yazın. Bu videoyu otuz saniye izleyerek durdurarak parkuru yazın. Sinyal unutanınız varsa, e, güzergah sorunu olanlar mutlaka yazarak çalışın. Levhamı gördüm, sol sinyalimi verdim. Buradan sola doğru gideceğiz. Şu peyzajdan aklınıza kalabilir. İşte kendinize bir yerler kodlayın. Buradaki bir e, dükkanın adını ezberleyebilirsiniz. Frenle hızımı yumuşattıktan sonra vitesimi ikiye çekiyorum. Solumu kontrol ettim. Durmama gerek yok ama biraz frenle yumuşadım. Debriyajımı gevşetip arkadaşlar sağdan çıkarken sağ beyaz dedim ya, bakın soldan çıkacağım için de soldaki beyazın yanındayım. Direksiyonuma bakın, bir ayar döndürüyorum. Sola dönüyor diye böyle oynamıyorum. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Sağ yola bakıyorum. Sağ aynamı kontrol ediyorum. Gazı arttırıp sağdan beyaz çizginin yanından çıkıyorum. Çok kaldırımın dibine girmedim.
Evet, şimdi burada hızım elliye düştü. Tolerans da elli beş. Sol sinyalimi verdim çünkü bu arabalar biraz fazla taşmış benim şeridime. Eğer benim sol lastiğim o arabaları geçerken beyaz çizginin dışına çıkacaksa mutlaka sinyal veriyorum. Ben vitesimi üçe attım. Aracımı çok bağırtmak istemedim. Hızıma da dikkat ediyorum. Şu an elli ikideyim. Güzergahta birkaç yerde yaya geçidi, okul geçidi levhası var demiştik. Bunların yerlerini ezberleyeceksiniz. Bakın otuz levhasını gördüm. Ben burada gazı bir bırakayım ayağımdan. otuz, tolerans da otuz üçtür. Yani bu levhadan sonra otuza düşmelisin diyor. Çok öncesinde değil. Bundan sonra hızım otuz üçe düştü. Hafif bir gaz veriyorum. Peki nereye kadar otuzda gideceğim? En çok sorulan soru. Yaya geçidini, okul geçidini geçene kadar. Bakın buraya kadar. Burayı geçtim. Şimdi hızımı arttırıp tekrar elliye, elli beşe çıkabilirim. Mutlaka bu okul geçitleri verilen yerlerde ileride geçit vardır arkadaşlar. Yerde çizgiler vardır ya da levha vardır. O levhayı geçene kadar o hızla gideceksiniz, otuzda gideceksiniz. Camiyi karşımda gördüm. Caminin yanına kadar düz gidiyorum. Burada sol sinyalimi verdim. Solu kontrol ettim. Arkadan bir araç hızlı geliyor. Beni tehlikeye attı. Geçmeyeceğim. Ona müsaade ediyorum. Bakın hemen sola geçmedim. Tekrar biraz arka kalabalık olduğu için gazı bıraktım. Çünkü ben gaz veriyorum. Onlar gaz veriyor. Sollama eylemini yapamayacağım. Düz çizgi başladı. Tekrar kesik çizgi başladı. Müsaitliği sağladım, geçtim. Kimseyi tehlikeye atmadım. Sol sinyalim zaten açık. Adaya geliyorum. Burada adalara üçüncü viteste girmek istemiyorum demiştim. Vitesimi ikiye aldım ama debriyajı bırakmadım. Bu aracın geçişine müsaade ettim. Baktım kimse yok. Debriyajı yavaşça sona doğru gevşetirken hafif gaz, sağa baktım kimse yok. Yol hakkı bize geçti ama yine de bakacağız. Şimdi burada sağ sinyalimi veriyorum. Sağa bakış atıyorum. Orta şeride çıkıyorum. Direksiyonumun dönüş şekline mutlaka dikkat edin videoda. Ve siz de evde elinize bir tencere kapağı alarak, ayağınızın altına üç tane kırlent koyarak hayali sürüş yapabilirsiniz. kırk beşteyim şu an. Üçüncü vitese attım. elli beşe kadar çıkabilirim. elli beşi geçmeyeceğim. Tekrar söylüyorum, özellikle bilen öğrencilerimiz için. Vitesi yükselttikçe, üçe dörde attıkça motoru rahatlatacağınız için araç çabuk hızlanır. Evet, otuzu gördüm. Buraya hızlı geldim ya arkadaşlar. Tatlı frenleyerek hızımı şimdi otuz bandına düşürüyorum. Güzel, otuz ikideyim. Tatlı gazıma dokunuyorum artık. yirmilere düşmesine gerek yok. otuz üçe gidebilirim. Nereye kadar? Yaya geçidi levhasını gördünüz. Yerde de çizgiler var. Buraya kadar otuzla otuz üçle geldim. Şimdi gaz veriyorum. Ben o yeşil ışığı gördüm ama buradaki ışıklar kısa yanıyor arkadaşlar. Ona yetişeceğim diye gaz vererek gitmeyeceğim. Kontrollü gideceğim. Eğer ben geçerken ışık yanarsa duracağım. Yakaladım ışığı, devam ediyorum.
Sol sinyalimi vereceğim burada. Solu kontrol ettim. Müsait, süzülerek sola geçiyorum. Sinyalimi kapattım. Dümdüz devam. İleriden U dönüşü yapıp geleceğiz. Sinyalimi neden kapattım? Beni aradan girecek sanmasınlar diye. Tekrar sol sinyalimi verdim. En çok sorun yaşadığınız yer burası, U dönüşü. Çok şikayet geliyor burayla ilgili. Hocam yapamıyorum diye. Arkadaşlar birinci vites zaten çok rahat döner ama bakın size en zoru iki ile dönmeyi göstereyim. Vitesim ikide frenleyerek hızımı on, on iki, on üç bandına düşürüyorum. Evet, önce yolu ortalıyor. Aracım yola giriyor. Bakın direksiyonumu yavaş yavaş çeviriyorum. Sağa baktım, gelen olduğu için durdum. Vitesimi bire aldım. Debriyajım yarıda. Beyaz araç gelmiyor. Bakın direksiyonumu böyle tutuyorum elimin altında. Ufak ufak kaymasına müsaade ettim. Debriyajı yavaşça bıraktım, gaz verdim. Eğer araç gelmese yarım debriyajla ikinci viteste çok güzel çıkardım. İşte debriyajı orada bırakmayacaksınız ayağınızda. Derslerde mutlaka bunları deneyin. Burası ikinci viteste de çok rahat döner yarım debriyajla. Sol sinyali vereceğim. Bu araç beni tehlikeye attı. Solumda boşken sinyalle geçtim. Tekrar sağ sinyali veriyorum. Aynama bakış attım. Müsait geldim. Evet. Frenleyerek hızımı yumuşattım. Bakın çok dikkatli oluyorum. Her yerden farklı araçlar çıkabiliyor. Hatalı sollama yapabiliyorlar. Kırmızı ışığı gördüm. Gaz vermiyorum artık. Önce tatlı frenleyerek debriyajıma da bastım. Öndeki aracın lastiklerini görmediğim yer benim için doğru duruş pozisyonu. Vitesimi bire aldım. Hazırlık yapıyorum. Ayaklarımı görebiliyorsanız bakın debriyaj ve frende. Debriyajı yavaş yavaş fren hizasına getirdim. Araba titriyor. Burada bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ışık yanıp önümdeki araç yürüdükten sonra sadece freni bırakacağım. Debriyajı değil. Debriyajla birlikte freni de bırakırsanız aracınız stop eder. Stop etme sebebi budur. Şu an biz kavramayı bulduk. Kavramada bekliyoruz. Sizin yeşil ışığınız her zaman önünüzdeki araç. Öndeki araç yürümeden biz yürüyemeyiz. Yeşil yandı ama ben onu bekleyeceğim. Belki de stop edecek. Freni hemen bıraktım. Hafif gaza dokundum. Debriyajı en son gaza dokunduktan sonra yavaşça çekiyorum. Aracım bağırdı. Vitesi ikiye aldım. Evet. Dikkat ediyorum. Sağ sinyalimi verdim. Sağ aynama bakış attım. Gazı bıraktım. Buraya gaz vererek yanaşmaya çalışıyorsunuz. Debriyaj ve frenleyerek araba yamukken aracınızı durdurmayın. Bakın iyice hızımı on beşe düşürdüm. Freni bıraktım. Araç kendi kendine gidiyor. Kaldırıma dokunmayacağım ama yolumla beyaz çizgimde dışında kalmayacağım. Hala sınavım bitmedi. Vitesi boşa aldım. Sinyalimi kapattım. El frenimi çektim ve aracımı stop ediyorum.
Eğer burada siz başlayıp siz getirdiyseniz, sürüşü bitirdiyseniz geçmişsiniz demektir arkadaşlar. İkinci güzergah şimdilik kalktı. U dönüşü kalktı. sekiz dokuz kuralı. Tekrar eklenebilir mi? Olabilir ama şu an için geçerli değil. Hepinize başarılar. Mutlaka bu videoları bir sabah bir akşam izleyin. Nerede ne yapacağınızı bilirseniz çok daha rahat davranırsınız. Ee, süremize de bakalım ne kadar olmuş dakika olarak.
yirmi dokuz dakika.
yirmi dokuz dakika. Bakın altı dakika erken bile bitirmişiz. Ki trafik biraz yoğundu. Parklarımız boştu, onun avantajı vardı ama sizler de çok rahat otuz beş dakikalık sürüş sürecinde otuz iki otuz üç dakikada parkurunuzu bitirirsiniz. Son sınavınıza üç gün kala sınav sürüşü yapın. Hocanıza deyin ki hocam bugün sınav gibi yapalım, siz karışmayın. Nerede ne hata yaptığınızı mutlaka not alın arkadaşlar. O hatalar üzerine gidin. Hani bunu şöyle düşünün. Üniversite sınavlarında yanlış yaptığımız sorulara tekrar bir bakıyorduk ya, bu da aynen öyle. Nerede ne hata yaptıysak oraların üzerinde durmamız gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar.